Cumhur İttifakı'nın Ortaca Belediye Başkanı ve Başkan Adayı Alim Uzundemir'in seçim ofisinin açılışı yoğun katılım ile gerçekleşti. Düzenlenen Cumhur İttifakı Seçmen İletişim Merkezi açılışına AK Parti Muğla Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Aydın Ayaydın, AK Parti Muğla İl Başkanı Gültekin Akça ve Milliyetçi Hareket Partisi Muğla İl Başkanı Oğuz Akarfırat başta olmak üzere çok sayıda davetli ve vatandaş katıldı. Yoğun katılımın olduğu programda Cumhur İttifakı Ortaca Belediye Başkanı ve Başkan Adayı Alim Uzundemir ve Cumhur İttifakı Muğla Büyükşehir Başkan Adayı Aydın Ayaydın çeşitli açıklamalarda bulundu.
İl Başkanım, AK Parti İl Başkanım, Büyükşehir Belediye Başkanı adayım Saydı, Saygın Aydın Ayaydın Beyefendi ve protokolün değerli üyeleri, muhtar arkadaşlarım ve canımdan çok sevdiğim Ortaca halkım. Sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. iki bin on dokuz yılında Rabbimin isteğiyle, sizlerin desteğiyle bu makamlara geldik. Ben gecemi gündüzümü katarak sizlere hizmet etmek için elimden geleni yaptım. Ama çok zorluklarla karşılaştım. Çok yalnız kaldım. Ama sizin o desteğiniz var ya, beni hep ayakta tuttu. O kadar zorluklar yaşadık ki hizmet edememenin, edememe imkanlarını gördükçe psikolojilerim bozuldu. Bir yandan pandemi, iki yıla yakın dünyada bir ekonomik kriz, arkasından Ukrayna-Rusya savaşı, yüzyılın felaketi dediğimiz o Güneydoğu'daki deprem. Bütün iş makinelerimizle beraber oraya gittik ve on sekiz tır araç gönderdik sizin sayenizde. Hepinizden Allah razı olsun.
Bugün Ortaca'da sizlerle bulunmaktan son derece mutluyum, keyifliyim. Bu kadar coşkulu, heyecanlı bir kalabalık, bu da otuz bir Mart'ta seçim sonuçlarının göstergesi olarak, göstergesi olarak ben bunu değerlendiriyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten büyük bir coşku, büyük bir kalabalık siyasilerin en çok arzu ettiği şeylerdir. Bu coşku ve bu kalabalığa layık olmaya gayret edeceğim. Sevgili Ortacalılar, biraz önce Alim Başkanımı dinledim. Yaptıklarını dinledim, yapacaklarını da dinledim. Gördüm ki beş yıl boyunca Alim Başkanımız burada yalnız kalmış.
Şimdi hepinizin huzurunda söylüyorum. Bu saatten sonra otuz bir Mart'ta Büyükşehir Belediye Başkanı seçildiğim tarihten itibaren Alim Başkan yalnız olmayacak. Onun bir de abisi Aydın Hocası olacaktır.